Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fatiha suresinin tefsirinin ikinci dersindeyiz. Lügatta kalmıştık. El-lugatu, şimdi kelimelerin manasını açıklayacak. Elhamdu, hamd kelimesi nedir? Es-senâ'u bil cemili ala ciheti ta'zimi ve tebcili. Ta'zim ve tebcil aynı mana. Yani yüceltme üzerine Allahu Teala güzel bir şekilde övmektir yani. Es-senâ'u övmek bil cemil güzel bir şekilde ala ciheti ta'zim ve tebcil, yani ta'zim ve tebcil yönüyle, yani yüceltmekle. Başka makruna bil muhabbeti, tabi buradaki hamd kelimesi sevgiyle beraber olacak. Yani o isteyerek olacak. Hani öyle zorla değil yani. Böyle severek ve güzel bir şekilde Allahu Teala'yı yüceltmektir. Ve huve nakidu zemmi. Nakid zıt demek. Yani kötülemenin zıttıdır. Ve a'amu mineşşükri, hamd kelimesi şükürden daha kapsayıcıdır. Çünkü şükür bir nimetin karşılığında olur. لِأَنَّ şükre, çünkü şükür yekûnu oluyor mukabilü nimeti, nimetin karşılığında oluyor. Bi hilafil hamd, ama hamdın hilafında olmaz. Yani hilaf her türlü olur. Hem nimet olduğu zaman hem nimet olmadığı zaman. Ama şükür bir insan mesela kendisine yapılan bir iyilikte teşekkür ederim der. Yani bir karşılık var. Ama hamdda öyle değildir. Lillahi ismu alem. Lillah kelimesi ismi alemdir. Yani ismi alem ne demektir? Bir kişi için olup ona benzeyenleri kendisinin altına almayandır. Yani lizatil mukaddeseti la yuşarikuhu fihi gayruhu. Yani onun dışında hiç kimse içine almaz. Ortak olmaz bu isimde. Yani mukaddes olmuş olan bir zatın ismidir ve onun dışındaki kişiler, yani ilah, yani sahte ilahlar bunun içine dahil olmazlar. Kâle Kurtubi mesela, ama ilah kelimesi hem Allah'ı kapsıyor hem de yani hak olmayan ilahları da kapsıyor. İlah. Ama Allah dedin mi sadece Allah-u Teala için geçerlidir. Başka ilahlar için geçerli değildir. Kâle Kurtubi, Kurtubi diyor ki hâzel ismu Allah, bu Allah ismi diyor ekberu esmaihi. Yani isimlerinden en büyüğü olandır. Subhanahu, Allahu Teala'nın yani hi Allahu Teala diyor. Subhanahu ve ecma'uha, ve en kapsayıcıdır, en toplayıcıdır yani. Ve huve ismu li mevcudil hakki, yani hakkın varlığının bir ismidir. Allahu Teala yani. Başka el cami'u toplayandır. Li sıfatil ilahiyeti, ilahi sıfatları, özellikleri toplayandır. Cami'u isimden bedeldir.
El men'utu bi nu'utir yani sıfatıdır hatta. El men'utu sıfat almıştır. Yani sıfatlanmıştır. Neyle? Bi nu'utur rububiyeti. Yani Rablik sıfatlarıyla, ilahlık sıfatlarıyla sıfatlanmıştır Allah-u Teala'nın bu ismi. El munferidu tektir bil vücudil hakiki. Yani gerçek vücutta, yani var olmada tektir Allah-u Teala. La ilahe illahu subhanahu. Allah-u Teala'dan başka bir ilah yoktur. Rab kelimesi ise er-Rabbu müştakun mine terbiyeti. Terbiyeden müştak olmuştur, türemiştir. Terbiye. Peki terbiye ne demektir? Ve hiye islahu şu'unul gayri. Başkalarının işlerini, durumlarını düzelten, ıslah edendir. Ve riayetu emrihi ve onun işlerini korumaktır. O da yani korumak, işte ıslah etmek. Kâle Herevi diyor ki, Herevi, yukalu şöyle denilir. Limen kâme bi islahi şeyin ve itmamihi. Bir şeyi düzeltmek veyahut bir şeyi tamamlamaya ne denilir? Şöyle denilir. Kad rabbehu denilir Arapçada. Kad rabbehu yani bu işi düzeltti. Bu işi tamamladı. Mesela ve minhu rabbaniyun. Mesela Rabbaniyun kelimesi de ondan geliyor. Rabbaniyun. Peki niçin Rabbaniyun demişler mesela böyle liqiyamihim bil kutubi. Çünkü onlar kitapla ayağa kalkıyorlar, kitapla oturuyorlar. Yani kitabı hakkıyla yerine getiriyorlar yani. Ve Rabbu, Rab kelimesi yatliku ala iddeti ma'anin ve hiye el maliku vel muslihu vel ma'budu ve seyyidul muta'. Diyor ki Rab kelimesi birçok manayı ne yapar? Kapsar. Mesela el malik yani sahip olma her şeye, vel muslih yani düzelten, vel ma'bud kendisine ibadet edilen, ve seyyidul muta' itaat edenlerin en efendisi, en önderi olan. Yani bu Rab kelimesi bu manaları kapsıyor. El-alemin ise el-alemu alem kelimesi alemin onun cemisidir. El-alem, peki alem ne demektir? İsmi cinstir. İsmi cins ne demektir? Yani bir mana için konulup ona benzeyenleri kendisinin altına alandır. La vahide lehu, alem kelimesinin müfredi yoktur. La vahide lehu, onun müfredi yoktur. Min lafzı, lafzı olarak. Mesela gibi kerrahtı, raht gibidir. Tamamen çete. Yani bunun müfredi yoktur, tamam. İsmi cinstir. Bunun müfredi yoktur.
Ve huve bu alem kelimesi yani ve huve el alemu yani yeşmelu kapsar el insa insanları vel cinne cinleri vel melaikete melekleri ve şeyatin hatta şeytanı dahi kapsar. Yani alem sivallah yani kısacası. Allah'ın dışındaki her şeye alem denilir. Sivallah. Keza kâle Ferra, Ferra da şöyle böyle demiştir aynısını yukarıdaki şeyini. Ve huve bu alem kelimesi muştakun minel alameti. Başka bir görüş ise alametten türemiştir. Alamet. Yani delil. Çünkü li'enel alemi çünkü alem kelimesi alametun alamettir. İnen haberi. Ne alamettir? Ala vücudul haliki celle ve ala. Halık'ın varlığına yani Allah-u Teala'nın varlığına bir delil olmuştur alem. Onun için yani alemin bir türeme şeyi ise alametten geldiğini söyleyenler vardır yani. Alamet. Evet. Er-Rahmanir-Rahim. Rahman ve Rahim olan. Ne demek yani? Bu ikisi sıfatani müştakatani. İki tane sıfattır. Neyden türemiştir? Miner rahmeti rahmetten. Yani hem Rahman hem Rahim rahmetten türemiştir. Yani kök bakımından her ikisi rahmeti içine alıyor. Ve kad ama diyor ru'ya fi kulli minerrahmanirrahimi yani Er-Rahman ve Rahim her diyor Rahman ve Rahim'de her birinde bir şey riayet edilmiştir. Ama ne riayet etmiştir? Ma'nen. Bir mana riayet etmiştir. Lem yura fil ahar. Diğerinde riayet etmiyor. Yani her ikisi rahmetten geliyor. Şimdi normalde rahmet her ikisi rahmetten geliyorsa aynı manayı kapsıyor ama öyle değil diyor. Diyor ki her bir tanesi diyor bir manayı riayet ediyor ve o mana da diğerini kapsamıyor. Şimdi söyleyecek. Mesela Ferrahmanur Rahman'a gelince diyor bir ma'nen azimur rahmeti ne manasında? Rahmeti yüce olan, rahmeti bol olan manasında. لِأَنَّ فَعَلَانَ çünkü fe'alan vezni yani bu sigada gelen kelimelerin manası ne oluyor? Sigatun mübalağatun mübalağa bir sigadır. Fi kesreti şey bir şeyin çok olduğuna. Ve azimetihi ve burada kaldık değil mi? He. Aynen. Bir şeyin çok ve büyük olduğuna nedir? Delildir yani bu fealen vezni gelen kelimeler. Ve la yelzem minhu devamu. Ama yani her ne kadar mübalağa da olsa manası mübalağadır, abartılıdır, büyüktür. Ancak burada ve la yelzem minhu ed-devamu. Burada devam söz konusu değildir. Yani hiç her zaman olacak diye bir şey yok. Yani belli bir zamanı var.
Ve la yelzimu minhu ed-devamu, yani devamlılık ona gerekli olmaz. Mesela ke gadban ve sekran. Mesela gadban öfkeli demek. Yahut sekran sarhoş demek. Bak her ikisi hangi vezinde geldi?
Fe'len.
Fa'lan vezinde geldi. Buradaki manası ne? Gadba kızdı. Yani kızan, öfkeleyen. Peki öfkelenmek hep devamlı mıdır? Hayır.
Geç.
O geçicidir. O anda geçerlidir. Sekran mesela sarhoş. O anda geçer. Yani belli bir süresi var. Ondan sonra ne olur? O kendi eski haline döner. Ama وَالرَّحِيمُ, rahim ise bir mana daimur rahmeti. Rahmeti devamlı olandır. O da mübalağadır ama rahmeti devamlı olandır. لِأَنَّ الصِّغَةَ fa'il, çünkü fail sigası tüsta'melu kullanılır fi sıfat-ı daimeti, devamlı olan sıfatlarda kullanılır. Mesela ne gibi? Kerim gibi. Kerim. Kerim yani cömert, iyi, iyi insan. Her zaman iyidir yani. Ve zarif mesela, zarif yani ince, böyle nazik.
Nazik kibar.
Fekeennehu qile, sanki o şöyle deniliyor. Azimur rahmeti, rahmeti büyük olan ama daimun ihsan, ihsanı iyiliği her zaman olandır. Manasına geliyor yani Rahman Rahim. Kâl Hattabi diyor ki Er-Rahman zur rahmeti şamileti. Rahmet sahibidir ama nasıl rahmet? Şamileti kapsayan. Şamileti rahmetinin sıfatıdır. Er-Rahmanu, Er-Rahman nedir? Zur rahmeti, rahmet sahibidir ama nasıl bir rahmet? Şamileti kapsayan. Elleti o rahmet ki aynı o rahmet ki vesi'atil halqa fi erzakihim ve masalihihim. Yani ve masalihihim. Niye? Normalde sigay mütehecim olur ama idafe oldu. Ve masalihi oldu, mecrur oldu. Peki niçin mecrur oldu? Çünkü vav'dan sonra gelen matuf oluyor. Matuf kime atfedildi? Erzak. Erzaka atfedildi.
Fihim.
Erzak da nedir? Mecrurdur. Fi erzakihim. Onun için o masalihihim oldu. Yani Allahu Teala'nın rahmeti bütün mahlukatların rızıklarından ve onları düzeltmesini kapsamıştır. Hallerini kapsamıştır. Ve ammetil mu'mine vel kafira. Hem mümini hem de kafiri kapsıyor. Ama ve rahimu, rahim kelimesi, yani Rahman kelimesi bütün kullarına, dünyadaki bütün insanlara, mahlukata o rahmeti kapsıyordur. Hem mümin hem kafir, hem hayvan hem şeytan fark etmez. Ama ve rahimu, rahim ise hasun bil mu'minine. Bil mu'mini, sadece müminlere hastır. Kema kâle Teala, Allah-u Teala ayeti kerimede dediği gibi ve kâne bil mu'minine rahime. Bak rahime kelimesi müminler için kullanıldı. Eddinu kelimesi ise el ceza'u, ceza manasına geliyor.
Ve minhul hadisi, mesela Peygamber Efendimizin hadisi de buna delildir. Kema tedinu tudanu. Yani nasıl yaparsan öyle mükafatlanırsın. Ne yaparsan onu görürsün karşılığında. Yani ey kema tef'alu tuczi. Ne yaparsan onun mükafatını alırsın. Na'budu. Peki na'budu kelimesi nedir? Kâle Zemahşeri el ibadetu, diyor ki ibadet diyor aksa gayetil hudu'i ve tezelluli. Yani boyun eğmede ve alçak olmaktan, alçak gönüllü olmada yani ibadet en zirvesidir. En ucudur yani. Ve lizalike işte bundan dolayı lem tusta'mel illa fil hudu'i lillahi teala. İbadet kelimesi sadece kimin için kullanılır? Allahu Teala'ya boyun eğişte kullanılır. Başka bir yerde kullanılmaz. Ve lizalike işte bundan dolayı lem tusta'mel kullanılmadı illa fil hudu'i lillahi teala. Sadece Allahu Teala'ya boyun eğerken kullanılır bu. Li'ennehu çünkü o Allahu Teala ki Mevladır, azamun ni'ami yani nimetleri en yüce olandır. Yani bir Mevladır ve nimetleri en yüce olandır. Fekâne hakikan bi aksel hudu'i. Ve diyor yani hudu'da yani böyle en uç zirvesine kadar, en şeyine kadar bu onun için gerçekleşir diyor bu yani boyun eğmek. As-sırat kelimesi ise at-tariku yol manası geliyor. Ve asluhu aslı ise bis-sini, sin iledir. Min istirat yani sırat kelimesi istirattan geliyor. Bir mana ibtila normalde yutmak manası geliyor. Yutmak. Keenne tarika sanki yol yebteli'ul salike. Salik olan kişi yutuyor. Yani o yol edineni sanki yutuyor manası geldiği için buna ne deniyor? Sırat deniyor. Kâle şair, mesela şairin sözünde de bu sırat kelimesi ibtila yani yutmak manası geldiğini vurgulayacak. Şehanne doldurduk ardahum onların yerini neyle? Bil hayli atlarla. Tereknahum onları hatta ki tereknahum onları bıraktık diyor. Ezelle mine sirati. Yani sırattan daha zelil bir şekilde onları ne yaptık? Bıraktık diyor. Yani böyle yutmaktan yutulmuş olanlardan daha zelil olacak şekilde ne yaptık? Onları bıraktık. Yani herhalde böyle ezilmiş, böyle çiğnenmiş bir şekilde zelil olarak bıraktık yani manasına geliyor. El mustakimu mustakim ise ellezi yani o ki la ivece fihi kendisinde eğri büğrü olmayan olan hirafin yani böyle eğik büyük olmayandır. Yani düz olan hiçbir şekilde eğri olmayandır.
Amin ise yani istecib duaena, bizim dualarımıza cevap ver, kabul et ya Rabbi. Ve hiye bu amin kelimesi leyset minel Kur'an, Kur'an-ı Kerim'den değildir. Kur'an-ı Kerim'i icma'en, yani ittifakla. Ve lihâze işte bundan dolayı lem tukteb fihi, bununla yazılmadı. Kur'an-ı Kerim'de yazılmadı. Ve innema hiye min ta'limi Resulillahi ve hedihi. Peygamber Efendimizin hediyesi ve öğrettiği bir öğretidir diyor. Elhamdülillahi Rabbil alemin.